Herkes bir yerden
Herkes bir yerde. Oğlum fotojenlik mi?
Amin.
Abisi. Abisi mi amcası mı?
O biçim.
Abisi olur, amca olunca yaşlı olur.
Video çek.
Davet etmiş gibi geldim.
Olsun, nasıl iyi? Nasıl olacak sanki?
Oğlum nerede?
Kısmet nasip.
Bir kişiyle doluyor, beş kişiyle
Herhalde sallanıyor. Sallanıyor.
Sen kaç.
Biz alışkınlık kalabalığa. Herkes
Kurban olsun. Ne öleceğim bizi çekip tıkılığımıza mı ölsen? Bakaman deme.
Kılığımıza mı özledim diye. Bu neydi teyze? Karpuz mu? Bostan mı vereyim, karpuz mu?
Bostan ver, bostan.
Yıkırsın arabasından. Ankara
Semih bunları hatırlarsın gidince, bak böyle bir şenlikli şey yedik mangal diye.
Didem onun için mi gitti?
Niye?
Su geldi diye.
Anı istiyor, anası geldi diye.
Oturun bak.
Su gelmiş
Dur bakalım, öyle diyorlar.